Rüyada şeker görmek. Rüyada şeker görmek sevinçli bir haberle ve üzüntülerden kurtuluşunuza işaret ile hastalar için de şifaya kavuşacaklarını işaret ile yorumlanır. Rüyada görülen şeker şu cihetlerden birine işaret eder. Hastalıklardan kurtulup şifaya, sağlığa kavuşmaya, muradına ermeye, arzusuna kavuşmaya, memurluk, memur olmaya, güzel söz, güler yüzle karşılanmaya, asaletli kadın, iyi huylu, güzel kadın, birini öpmek, öpücükle, kederden, sıkıntıdan kurtuluşla, asaletli, hoş sohbet bir adamla, altın veya gümüş parayla işaret ile yorumlanır denilmiştir. Bir kimsenin rüyada evine şeker getirdiğini görmesi, hayırlı bir memuriyete gireceğine veya iyi bir kazancı olan bir ticareti işarettir denilmiştir. Rüyasında şeker yediğini gören kimse mal elde eder, menfaate erer veya bekar ise evlenir şeklinde yorumlanmıştır. Rüyasında çok miktarda şeker gören kimse büyük mala kavuşur, zenginleşir ve mutlu bir hayat yaşayacağını işarettir. Bir kimsenin rüyada şeker sattığını görmesi iyi insanlarla arkadaşlık kurmasına ve güzel sözlü insanlarla dost olmasına veya kendisinin de güzel sözlü bir insan olduğuna ve öğüt veren, öğüt alan biri olduğunu işarettir denilmiştir. Bir kimsenin rüyasında şeker aldığını görmesi, onun öğüt dinleyen biri olduğuna ve bazı yorumculara göre de zarara uğrayacağına yorumlamışlardır.